Bir şey değil.
Sen, senin, sana da herhalde pekmezi içirttiğimiz için bir teşekkür de senden alırız.
Ben de çok teşekkür ederim. Neyi yaptınız, neyi ettiniz, yendiniz.
Şimdi sen ye- oyuncunun yediği içtiği her şeyle ilgileniyor musun?
Oyun Işıl'ın ilgileniyorum diyeyim.
İlgileniyorsun. Başka oyuncun var mı?
Başka oyuncum yok. Yani ben çok fazla menajerlik yapmıyorum zaten. İlk başladığımda da Işıl'ın hatırı için başlamıştım. Ondan sonra işte bir süre yaptım. Ondan sonra Işıl İstanbul Üniversitesi'nden ayrılıp BOTAŞ'a geçtiğinde hani daha profesyonel bir yaşantı sürmeye başladığı için, daha çok ilgilenmem gerektiği için yapmayı bıraktım. Zaten asıl mesleğim de bu değil.
Normalde ne yapıyorsun hemen soralım.
Normalde ne yapıyorum? Sanayi inşaatı yapıyorum.
Enter.
Varsa <laughs> fabrikanız, arıtma tesisiniz, teklif verelim, yapalım, çelik üretelim.
Ben de para çok, ne yapacağımı şaşırmış durumdayım zaten. Peki biraz Işıl anlatsana bize. Yani oyuncu olarak artık biliyoruz.
Işıl alma.
Özelliklerini herkes biliyor. Hızlı, şutu var, iyi, başarılı, içeri drive ediyor. Doğru muyum?
Doğru. Doğru.
Hırslı.
Aslında her şey var. Yani şimdi şımarmasın. <laughs> Yani dün biz maçtan sonra da konuşuyorduk mesela Işıl'ın dünkü performansı hakkında. Zaten her maçtan sonra da konuşuyoruz. Ee, ben Işıl'ın şu an çok genç, tecrübe eksikliği var vesaire vesaire ama yetenek olarak yani kimse alınmasın, ben Türkiye'deki en yetenekli sporcu olarak görüyorum. Ama tabii yeteneğin üzerine bazı şeyleri eklemezseniz yetenek hani bir yere kadar sizi idare eder. Ondan sonra vasat bir oyuncu olursunuz. Bizim, bizim de zaten yapmaya çalıştığımız şey o. Yani benim de Işıl'ın işte yediğiyle, içtiğiyle, uykusuyla, vırıyla zıvırıyla ilgilenmemin nedeni de o zaten. Çünkü şurada bir yeteneği var. Hani her şeyini biz oraya getirirsek zaten çok ciddi bir oyuncu olur. Hani, eee, bir de ben fazla şeyim Işıl konusunda. Hani mesela siz maçı izliyorsunuz da işte Işıl bilmem kaç sayı atmış, bilmem ne kadar asist yapmış, işte ne kadar iyi oynamış diyorsunuz.
İstatistiklere bakıyoruz diyorsunuz yani.
Ha. Ben maçı izliyorum. Ben diyorum ki niye şu şutu kullanmadın? Neden bu şutu atarken inanarak atmadın? İşte niye maçın şu periyodunda oyundan düştün? Hani neyin eksik, neyin gedik? İşte şunu mu yesek, şunu mu yapsak? Hatta bir ara çok yorgundu. Devre arasında bile kuru üzümüne kadar yedirdik ama.
Ondan kız dolmuş bu kadar, hep eleştiriyor beni de. Allah kırdım.
Gördüğünüz gibi. <laughs>
<laughs> Bu arada evi de yıkıyorum.
Yok canım.
Peki biraz oyun dışında, saha dışında anlatsana bize Işıl'ı. İki buçuk senedir berabersiniz.
Sağ dışında.
Nasıldır?
Valla sağ içindeki ki Işıl'la sağ dışındaki Işıl çok farklı. Sahaya baktığınız zaman hani çok dışa dönük, çok böyle, e, ne derler?
Kend- kendine güvenen demeyeyim. Saha dışında da kendine güveniyor da hani böyle dediğim dedik işte hani bu topun sahibi benim, bu takımın gardı benim diyen bir oyuncu görüyorsunuz.
Bir de hırslı. Çünkü demin PlayStation oynarken size yansımayan bölümde aha gol atıyorum falan. Nereye atıyorsun yavaş falan <laughs> modeli.
Öyledir. Yenilgiyi hiç sevmez. Zaten aslında bizim tanışmamıza neden olan benim eski antrenörüm de Işıl'ın o özelliği nedeniyle en çok Işıl'ı beğenmişti. Ne maçıydı? Fransa maçı mı? Genç milli mi?
Fransa maçı.
Genç millilerde işte Fransa yenilmişler. Son saniyede Işıl
ikide sıfır faul atmıştım.
Attı ama olmadı mı?
işte atamamış işte.
Yok, ikide sıfır atınca
Ha ikide sıfır attım ben. Ben iki tane attım anladım, pardon.
Ondan sonra herkes sağdan çıkmış işte bir sonraki takımlar sahip. Işıl hala yarı sahada yere yatmış ağlıyor tepinerek falan. Ondan sonra Jake de işte hırsını özellikle çok beğenmişti. Bana da işte anlata anlata bitiremiyordu. Ondan sonra ee, hani diyordum Işıl. Ee, saha içindeki ve saha dışındaki çok farklı. Saha dışında daha sessiz sakin. Daha böyle hani kimse bana bulaşmasın, ben sorumluluk almayayım, ben dinleneyim. İşte hani kendi özel hayatına çok dikkat eden, e, kendine çok dikkat eden öyle diyeyim. İşte e, çok öyle dolaşmayan, tozmayan, hani ortalıklarda çok gözükmeyen, sessiz sakin, kendi halinde bir Işıl var. Fazla duygusaldır. Ondan sonra e, mesela maçta da aslında duygusal olduğunu belki fark etmişsinizdir. E, taraftarın geldiği maçta, taraftarın oyuna dahil olduğu maçta oynayan Işıl'la boş tribüne oynayan Işıl farklıdır mesela. Çünkü Işıl'ın oyun sistemi tamamıyla hani hırsa ve yüreğe dayalı olduğu için. E, yüreğe dayalı zaten yani minnacık bir şey. Hani yüreğiyle oynuyor.
Tabii cesur olması lazım değil mi?
Evet, evet. Yüreğiyle oynuyor. E, bir yere kadar hani oyuncunun performansı yetiyor ya da gücün yetiyor. Bir yerden sonra yoruluyorsun. Ama bakıyorum mesela maçta yorulduğu yerlerde şöyle kafasını kaldırıyor, tribüne bakıyor. Orada insanlar bağırıyor. Ha tam bağırıyorlar o zaman dur gel ben biz biraz daha mücadele edelim şeklinde.
Ama saha dışında diyorsun genelde evde.
Öyle.
Zaten yorgun yatıyor.
Genelde evde. O zaten ya uyur ya çamaşır yıkar. Ondan sonra ya internette dolaşır. Ondan sonra başka pek bir şey yapmaz. Yani genelde idman yapıyordur zaten. Ya işte Galatasaray'la top idmanı vesaire yapıyordur ya da ağırlık yaptıkları e, bir yer var. Orada özel idman yapıyordur.
Belli ama çok ağırlık çalışmış hakikaten.
Göster kaslarını.
değil mi?
Kol, kollar falan.
<laughs> İlk ağırlık yapmaya başladığı zaman felaketti. Sürekli bak kol kaslarıma, bak karın kaslarıma şeklinde. Şimdi yeni yeni artık gücüne güvendiği için oyumuzu bıraktık.
O zaman bir şey söyleyeyim. Sen çok daralmışsın evin içinde ya. Gel seni biraz çıkartalım dışarı gezdirelim. Tamam mı? Bir hava alalım.
Tamam.
Yazık kız. Maçtan eve, evden maçı olmaz. Hadi bir dışarıda tur atalım seninle.
Tamam.
I'm sorry, Charlie Murphy. I was having too much fun.